Zülal Kalkandelen, Bandırma vapuru ne zaman kalkacak? İktidar, Atatürk'ün beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli vasiyetine dayanan İş Bankası'ndaki C H P hisselerini hazineye devretme çabasında. Yani Atatürk'ün vasiyeti iptal edilmek isteniyor. Açıkça kurucu liderin maddi mirasına göz dikildi ama daha da acısı manevi mirası da darmadağın edildi. Benim manevi mirasım ilim ve akıldır diyen Atatürk'ün kurduğu bu ülkede nicedir bilim ayaklar altında. Bugün Türkiye evrim teorisini müfredattan çıkaran, TÜBİTAK'ın işlevsizleştirildiği, devlet yönetiminde bilim insanlarına değil ulemaya danışılan, politikalarda bilime değil inanca göre hareket edilen bir ülkedir. Hayatın her alanı dine göre şekillendirilmeye çalışılıyor. Atatürk devrimlerinin en önemlisi olan laikliğin sadece adı kaldı. A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan, İslam bize göre değil, biz İslam'a göre hareket edeceğiz. Dinimizin hükümlerini yerleştireceğiz diyerek laikliğe en büyük darbeyi vurdu. A K P döneminde devlet, siyaset, eğitim, hukuk ve ekonomi büyük ölçüde İslamileşti. Atatürk'ün imzaladığı bin dokuz yüz otuz dört tarihli kararname iptal edilerek onun yerine Erdoğan'ın imzası konuldu ve Ayasofya seksen altı yıl sonra cami yapıldı. Müftülere nikah kıyma yetkisi verildi. Milli Eğitim Temel Kanunu'nun on ikinci maddesinde Milli Eğitimde laiklik esastır yazsa da Milli Eğitim Bakanlığı dinci vakıflarla protokol imzalayarak asli görevlerini bir taşerona devreder gibi devretmeyi sürdürüyor. Binlerce İmam Hatip Okulu, yüzü aşkın İlahiyat Fakültesi var. Devlet okullarında demokrasi, laiklik, çoğulculuk, cumhuriyet, bilim, sanat ve felsefe karşıtı müfredatlarla eğitim yapılıyor. Üniversiteler medreseye, okullar mescide dönüştürüldü. Türkiye, siyasal İslam'ın kuşatması altında. Tarikat ve cemaatler devlet kadrolarını ele geçirdi. on beş Temmuz iki bin on altıda olduğu gibi darbe yapmaya yeltendiler. Yurttaşlık fikri yerine tebaa kültürü yaygınlaştırılıyor. Emekçinin hak temelli mücadelesi baskılanarak sadaka kültürü yerleştiriliyor, açım diyene çay fırlatılıyor. iki bin on yedi yılında Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi adıyla Şahsım Devleti kuruldu. Atatürk'ün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütün programlarının ilkesi şu iki esastır. Tam bağımsızlık, kayıtsız ve şartsız milli egemenlik dediği Türkiye Büyük Millet Meclisi etkisizleştirilip parlamenter sistemden vazgeçildi. Yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi terk edildi, içeride ve dışarıda her yerde herkesle sorun başladı. Yeni Osmanlıcılık hayalleri şahlandı, Emevi camisinde namaz kılacağız diye haykırıldı. Rusya ve A B D arasında denge siyaseti uygulamaya başladığını söyleyen iktidar, ikisi arasında tenis topuna dönüştü. Sonunda izlediği dış politika siyasetleri çökünce dünyada yalnızlaştı. Beyaz Saray'dan gelen aşağılayıcı mektuplara bile yanıt veremez oldu.
Trump'ın baskısı ve tehditleri sonucunda FETÖ yapılanmasına üye olduğu gerekçesiyle tutuklanan rahip salıverildi. Çöküş dönemine çoktan girildi. Yargı iktidarın elinde oyuncak oldu. Hukuk devleti guguk devletine dönüşürken iktidar yandaşları dışında toplumun her kesimi mağdur edildi. Atatürk'ün omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layık dediği kadınlar Dünya Kadınlar Günü'nde bile yerlerde sürüklenip tekmelendi. Her gün erkek şiddetine maruz kalan kadınlar, kadın erkek eşitliği fıtrata aykırı denilerek aşağılandı. Atatürk, eğer milletimizin büyük çoğunluğu çiftçi olmasaydı biz bugün dünya üzerinde olmayacaktık derken patatesin bile ithal edildiği bu ülkede çiftçiler bile sırtından vuruldu. Türkiye bin dokuz yüz yirmilerde çok ağır bir savaştan çıkmış, emperyalistleri kovmuş, yoksul ama bağımsızlığını kazandığı için geleceğe aklın ve bilimin ışığında umutla bakan bir ülkeyken bugün her açıdan dışa bağımlı hale gelmiş, emperyalistlerle işbirliği yapan, hala yoksul ve siyasal İslam'ın zifiri karanlığında umudu solan bir ülkedir. Mustafa Kemal Atatürk'ün ruhu bu ülkede yaşıyor diyebilmek için, onun mirasına sahip çıkmak için bu manzarayı tersine çevirmeliyiz. Ve bu çöküş döneminde bağımsız ve demokratik bir laik cumhuriyet için sormalıyız. Bandırma vapuru ne zaman kalkacak? Zülal Kalkandelen.